İsmim Kubilay. ALEYHİNİZE çıkan haberlere üzülür müsünüz?
Aleyhimize çıkan habere üzülür müyüz? Resulullah'ın zamanında sallallahu aleyhi ve sellemin çıkan haberlerin %99'u aleyhineydi. %99. Yıllarca bu böyle devam etti. Yıllarca. Her aleyhine çıkan haberden Resulullah'ın manevi makamı yükseldi. Velayet derecesi yükseldi. Sevabı yükseldi. Cennetteki mekanı yükseldi. Ne zaman ki Peygamberimize iftiralar durdu, saldırılar durdu, sevap akışı da durdu. Hazreti Musa'da da aynısı oldu. İbrahim'de, İshak'ta, Yakup'ta, İsmail'de. Ne zaman saldırı durursa sevap akışı da durur. Dolayısıyla Müslümanın oturduğu yerdeki sevabı onun aleyhine olan yazılardır. Onun için teşvik de etmeyiz. Yani kasten teşvik etmeyiz. Ama ne kadar çok olursa müminin o kadar lehinedir. O kadar gücünü artırır. O kadar İslam'ın yayılması daha da artar. Çünkü zalimi, ahlaksızı, karaktersizi, şerefsizi, namussuzu gören insanlar İslam'ın güzelliğini, kıymetini daha çok anlarlar. Peygamberimize yapılan saldırılar yüzünden Peygamberimize iltica çok artmıştı. Resulullah yapılan saldırı nedeniyle insanların hamiyet hisleri arttı. Eğer Resulullah'a saldırı olmasaydı o kadar hamiyet hissi olmazdı. Aleyhteki konuşmalar, aleyhteki şiirlerden insanlar Peygamberimize teveccüh ettiler. O devrin basını biliyorsunuz şiirdi, şairlerdi.